Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü modumuz Farming Simulator 2020 mobilde harita maps nasıl değiştirilir, onunla ilgili video hazırlıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Buradan ekipmanları, haritaları hepsini görebiliyorsunuz. Arkadaşlar APK Editor Pro bir de ZArchiver uygulaması gerekli. ZArchiver ile başlayalım. Bunun için kurulum yerine gene giriyoruz. Dosyayı biz oluşturduk. Arkadaşlar Erlangen bu harita map, kuracağımız harita bu. Bir de yokuş APK serisi farklı haritada olduğu için şunu değiştireceğiz. Önce kurmamız gerekiyor. Şimdi bir kuralım arkadaşlar. Oyun kuruldu arkadaşlar şu anda. Evet, görüyorsunuz kuruldu. Şimdi APK Editor Pro'ya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yüklü APK Editor Pro. Sonra arkadaşlar Farming Simulator dosyası tam düzenleme yerine tıklıyorsunuz. Fruital Files alt kısmında dosyalar yeri var arkadaşlar oradan. Assets, sonra Data arkadaşlar. Buradan Maps yerine yapacağız arkadaşlar. Bizim için önemli olan bu Maps yeri. Burada bitti arkadaşlar. ZArchiver'e geri geliyoruz şimdi. Şimdi Erlangen haritayı klasör olarak çıkarmamız gerekiyor. Üstüne tıklayın arkadaşlar. Buraya çıkart yerine tıklayın arkadaşlar oradan. Şimdi bitti arkadaşlar buradan. Bir de haritanın içerisini gösterelim. Klasöre tıklayın arkadaşlar buradan. Aç deyin. Buradan alt kısmına gelin. Resim olacak PNG olarak. Tıklayın buradan aç yerine fotoğraf düzenleme filan. Evet arkadaşlar harita bu. Yani kuracağımız harita bu. Arkadaşlar şimdi tamamen çıkın. Yine APK Editor Pro'ya geliyoruz. Maps yerine tıklayın. Alt kısımda değiştir seçeneği var. Ona tıklayın arkadaşlar. Kurulum dosyasında kurduğumuz için şu anda kurulum dosyasında. Erlang map orada arkadaşlar. Üzerine tıklayın. Böyle ekran açıldığı zaman alt kısmına tamama tıklayın arkadaşlar. Onaylıyor musunuz? Onaylıyoruz. Burada arkadaşlar biraz uzun sürüyor. Biz kısa tutmaya çalıştık. Çalışıyor yazısı bitiyor arkadaşlar. Üst tarafta kaydet seçeneğine tıkladığınız zaman geri çalışıyor yazısı çıkıyor arkadaşlar. Yine burada uzun sürüyor. Kısa tutmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar işlem başarılı oldu. Şu anda kurulu Farming Simulator 2020 siliyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Zacivire tıklıyorsunuz. Buradan APK Editör dosyasına tıklıyorsunuz arkadaşlar buradan. Harita mapımız bu modun içinde kuruldu. İndir yerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda yeni harita bu modda kuruldu arkadaşlar. Biz o kadar fazla ayrıntıya girmeyeceğiz. Harita maplar böyle değiştiriliyor. İstediğiniz harita mapını değiştirebiliyorsunuz. Videoyu izleyip kanalımıza abone olursanız seviniriz.